Farklı dersten hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu dersimizde paralelkenar konusu ile ilgili sorularımızı çözeceğiz. Bir konu 10 soru yapacağız. Hemen dersimize, soru çözümümüze başlayalım. Şimdi birinci sorumuzda ne demiş? ABCD bir paralelkenar. Zaten bütün sorularımız hepsi paralelkenar. EF, şuradaki EF AB'ye paralelmiş. Zaten bu paralelkenar olduğu için biliyorsunuz şu DCD AB'ye her türlü paralel veya ADD işte CB'ye paralel. Adı üstünde bu paralelkenar olduğu için şu kenarları zaten birbirine paralel. Bu kenarları da aynı zamanda birbirine paralel. Neyse, soruya tekrar dönelim. Bize x'i soruyor. X dediği şey ne? AB uzunluğunu soruyor yani bize. Burada nasıl bir işlem yapabiliriz? Öncelikle şu EF paralel çizgisini uzatmaya çalışalım. Yani şunu şöylece biz buraya doğru uzatırsak bu 3 çizgi, 3 uzunluk birbirine ne oluyor? Paralel oluyor. Burada ikisi paralel olduğu için şuraya bir Z kuralına dikkat edin. Burada bir Z var bakın. Maviyle çizdiğim yere dikkat. Burada bir Z var. Z kuralı neydi? Şuradaki açıyı alırdı, buraya getirirdi. Buradaki açı neymiş bakın? Tek çizgi. O zaman burası da ne oldu? Tek çizgi oldu. Şimdi şurayı ben bir boyayayım. Şu kısımdaki üçgene dikkat edin. Bu kısımdaki üçgenin taban açıları aynı olduğuna göre bu ikizkenar bir üçgendir. Yani şuraya çift çizgi, çift çizgi ben diyebilirim. Aynısını şu Z'yi yukarısı için de bakarsam bakın burada da bir Z var. Ve Z kuralı ne diyordu? Buradaki açı neyse, şuradaki açı neyse onu gel buraya koy diyordu. Aynısını yapalım o zaman. Şu noktayı gelip buraya koyalım. Şimdi ne oldu? Buraya da diğerini maviyle boyayalım. Burada da bir üçgen var bakın. Bu maviyle çizdiğim üçgende de taban açıları yine aynı. O zaman burada da bir ikizkenarlık var. Yani ben gelip buraya da bir eşitlik koyabilirim. Bu iki kenar da birbirine eşit. Şimdi hatırlamamız gereken üçgende, geometride hatırlamamız gereken bir yapı vardı. Neydi o? Eğer siz şöyle üçlü bir eşitlik görürseniz şurada bir 90'ı koymak zorundasınız. Ne diyorduk buna? Muhteşem üçlüydü. Muhteşem üçlüde 4 tane şey vardır. 1, 2, 3, 4. Bu 4 tane şeyden eğer siz 3'üne sahipseniz herhangi birini siz koyabilirsiniz. Mesela burada 90 var, 2 eşitlik var. Siz gelip bunu kendiniz koyabilirsiniz. Eğer 3 tane varsa diğer olmayanı kendiniz koyabilirsiniz. Şimdi burada 3 tane var. O zaman ben gelip buraya ne koyabilirim? Buraya gelip 90 derece koyabilirim. Veya şöyle de yapabilirdiniz. Burada 2M veya şuralara MM derseniz burası ne oluyor? 2M. Buralara NN derseniz ne oluyor? 2N. 2M ile 2N'in toplamı 180 derece olacağı için, çünkü paralellerde neydi? Bu ikisinin toplamı 180'di. O zaman M artı N 90 oluyor. Yani şurası M, şuraya N derseniz 90 oluyor. Şu üçgende o zaman buraya da ne kalır? 180'e tamamlaması için şu kısım yine 90 kalır. Her yoldan size anlatıyorum ki istediğiniz şekilde yapın.
O zaman biz burada nasıl bir işlemi devam ettireceğiz? Bu kısımda 90 var. Ve şurada artık şuradaki sarı mavi üçgenimizde 6, 8. Şu kısım aslında hipotenüs olmuş oluyor. Oradaki işlemimiz aslında tamamen şöyle bir şey. 6, 8. O zaman buraya ne olur? 10. Çünkü 3, 4, 5 üçgeninin ikişer katıdır. Ve burası da 10 olduğuna göre, 10 olduğunu bulduğuma göre buralarda 5, 5'tir. Eşitlik olduğuna göre burası da 5'tir. O zaman ben bu uzunluğu kaç buldum? X'i 15 olarak bulmuş oldum. Çünkü burası 10 artı 5 de buradan ekliyoruz. 15 olarak bulmuş oluyoruz paralel olduğu için. İkinci sorumuza geçelim. ABC'de yine paralel kenar. Çevre ABCD'yi soruyor bize. Paralel kenarın çevresini soruyor. Yine burada bir bakın açıortay var. Şu açıortayları görürseniz hemen aklınıza Z kuralı gelsin. Z'de de ne vardı? Şuradaki açı neyse buradaki açı aynısıydı. Yine bir Z bakalım şu üçgen için. Şu üçgen için. Şurayı sarıya boyayalım yine. Şurayı sarıya boyayalım. Daha net bir şekilde görün. Burada bir Z yaparsak, şöyle. Şu nokta neyse bu noktada aynısı olacak. Yani buraya biz gelip nokta koyabiliriz. Şimdi ne oldu? Bu sarı üçgen artık ikizkenar bir üçgen oldu. Çünkü taban açıları aynı. Eğer bir üçgenin taban açıları aynıysa bu ikizkenar üçgendir. Arada da üçgende geometriden kısa kısa hatırlatmalar yapıyorum. Çünkü üçgende geometriyi bilmeden bu konuları yapmanız gerçekten zor. O zaman gelip buraya mesela x diyebiliriz biz. Şu kısma DE'ye x dersek ikizkenar üçgenin, şu sarı ikizkenar üçgenin bir kenarı ne oldu? X artı 2. O zaman bu ikizkenar olduğu için, diğer kenarı da eşit olduğu için buraya da x artı 2 yazabilirim. Tamam, burası x artı 2 ise ve bu bir paralel kenarsa o zaman ben bunun tam karşısına da x artı 2 yazabilirim. Çünkü paralel kenarda karşılıklı kenarlar aynıdır, eşittir. Burada da bir, burayı da neye boyayalım? Buraya da maviye boyayalım. Burayı da maviye boyayalım. Burada da bir üçgen var bakın. Bu maviyle boyamaya çalıştığım üçgende de bir Z var. Buradaki Z'ye de dikkat. Bu sefer buradaki tek çizgiyi alacağız. Tek çizgiyi buraya getireceğiz. Yine bir ikizkenar üçgen oldu. Bakın ikizkenar üçgenin bir kenarı neymiş? X artı 2. Ve burası neymiş? 2. Eşit olması için buraya da ne getirmem gerekiyor? X getirmem gerekiyor. Demek ki x artı 2, x artı 2. Burası da ikizkenar üçgen. Artık şu yukarıya ne buldum ben? 2x artı 2 olarak buldum. 2x artı 2. Aşağısı neymiş? Burası buraya eşit olacağı için paralel kenarda 10'muş. O zaman 2x eşittir 2 diğer tarafa atarsak 8. X eşittir buradan 4 olarak cevabı bulmuş oluruz. Ama bize çevreyi soruyor. Çevremiz nedir? 4'ü gelip burada yerine koyarsanız bir kenarı 6 olur.
Burası 10, burası 6. İkisini topladığınızda ne yaptı? 16. Bunu siz gelip 2 ile çarparsanız, 2 ile çarparsanız neyi bulmuş olursunuz? Direkt çevreyi bulmuş olursunuz. O da 32 olur. Cevabımız 32. Şuraya yanlış yazmışız. 32 olacak cevabımız. Üçüncü sorumuza bakalım. BD bir köşegenmiş. Şuradaki BD'miz bir köşegenmiş. PCB doğrusal. Yani bu tamamen düz bir şekilde gidiyor arkadaşlar. Bize EF'yi yani şuradaki x'i soruyor. Bu da bir kuraldı. Nasıldı kuralımız? Eğer bize şu yapıyı doğrusal, bu yapıyı doğrusal verirse ve bu bir paralel kenarsa kuralımız şu. 4'ün karesi, 4'ün karesi eşittir x çarpı x çarpı tamamı. Yani x artı 6. Bu kuralı konu anlatım kısmında bahsetmiştim. 16 eşittir x çarpı x artı 6 oluyor. Buraya gidip 2 saat 2 ikinci dereceden denklem yapmanıza gerek yok. Burada x'in 2 olduğu bariz belli. Çünkü x yerine 2 koyduğunuz zaman burası ne olacak? 2 kere 8 olacak. Yani x'imizin değeri 2. Bunu başka bir şekilde de yapabilir miydiniz? Yapabilirdiniz. Buralara kelebek yapıp işte m, n deyip birkaç kere oran yapıp yine yapabilirsiniz ama kuralı bilirseniz çok rahat bir şekilde soruyu halledersiniz. Dördüncü sorumuza bakalım. Yine ABCD'miz bir paralel kenar. Bize neyi soruyor? X açısını, şuradaki X açısını soruyor. Ve eşitlikler vermiş. Eğer size paralel kenarda bir eşitlik veriyorsa kenarla ilgili hemen yapmanız gereken şey diğer kenarı da paralel kenarı neydi? Eşitti. Yani şurası 5 ise burası da 5'ti. Onu hemen getirip yazın. Bakın bundan dolayı buna ben eşitlik yazınca hemen şuradaki üçgende ne oluştu? Bir ikiz kenarlık oluştu. Bu açısı eğer 50 ise tabanlarına da x, x derseniz ne olacak? 2x artı 50 eşittir 180'den, 2x eşittir 130'dan, x eşittir 65 derece. Yani benim şuradaki bir açımın değeri neymiş? 65 dereceymiş. Paralel kenarda da karşılıklı açılar birbirine neydi? Eşitti. O zaman x artı 40 eşittir 65'ten x eşittir 25 derece olarak bulmuş olursunuz. Bunu nasıl yaptım? Neden bu ikisi birbirine karşılıklı olarak eşit? Çünkü burası 65. Bu şu AD BC paralel olduğu için şu kısımda nedir? 115'tir. Bu ikisinin toplamı 180 yapacak. Burası paralel kenar. Bu kısımları da paralel. Bunların da toplamı ne yapması gerekiyor? 180 yapması gerekiyor. O yüzden bu açıyla bu açı birbirine eşit. Onun eşitliğini de oradan bulmuştuk. Cevabımız da 25 olarak çıkıyor. Beşinci sorumuza bakalım. Burada da bir eşitlik vermiş. DE'yi EC'ye eşit vermiş. Ve bize BD uzunluğunu 24 vermiş. Bize x'i soruyor. Hemen size bir yine eşitlik verdiği zaman buralara MM diyebilirsiniz. X demeyin sakın çünkü genelde zaten sorularda X vardır. Boş boşuna silip bir daha tekrar yazarsınız. Zaman kaybı olur. Genelde geometride sorulara başlarken bilinmeyenlere M deyin, size tavsiyem. Tekrar silmek zorunda kalmazsınız X verildiği zaman.
O zaman burası eğer 2M ise şu kısım ABD ne olmuş oluyor? 2M olmuş oluyor. Çünkü bu ne? 1 buraya yazmamış olsam bile ABCD bir paralel kenar. Zaten dersimiz paralel kenar. Burada ne var? Şurada bir şu kısmı tararsam bakın bir kelebek var. Kelebek görüyorsunuz. Kelebeğimiz ne diyor? Bu kısma da x ise bu kısma da ne diyelim? Bu kısma da y diyelim. Burası m ise burası 2m'miş. Yani m bölü 2m eşittir. Şu m'in 2m oranı y'nin x oranıdır. Y'nin x oranıdır. Bunlar da m sadeleştirirseniz ne geliyor? İçler dışlar yapınca x eşittir 2y geliyor. Yani siz y'ye gelip bir k dersiniz. X'e gelip 2k demek zorundasınız. O zaman x'e gelip hadi 2k yazalım. Y'ye de gelip k yazalım. Bize o zaman buranın tamamı, BD'nin tamamı ne oldu? 3k oldu. 3k neymiş? Bize vermiş 24'müş. O zaman buradan k eşittir 8 geldi. Hemen gidip cevaplarda 8'i işaretlemeyin. X neydi? X 2K'ydı. Adam bize K'yı değil de aslında 2K'yı soruyor. O zaman 2K'da nedir? 16'dır. Yani cevabımız 16. Bir sonraki sorumuz yine ABCD'miz paralel kenar. Bize alan ABCD'yi soruyor. Şimdi burada eğer bir kenarımız 3 ise paralel kenar olduğu için hemen şu kenarımız da nedir? 3'tür. Burada üçgenden yapalım bu hesaplamayı. Size bir üçgende şöyle bir yapı verildiği zaman hani şu paralel kenar kısmını düşünmeyin. Diğer kısmını düşünmeyin. Şu mavi alanı hesaplamaya çalışsak nasıl hesaplardık? Üçgendeki geometri kısmından eğer size şurada bir alfa açısını verirse şu kısım M, şu kısım N kenarını biliyorsak burada alanı 1 bölü 2 çarpı sinüs 1 bölü 2 M çarpı N çarpı sinüs alfadan hesaplayabiliyorduk. Aynısını burada yapalım. Aynısını burada yapalım. 1 bölü 2 çarpı 3 çarpı 4. Neden? Çünkü iki kenarımız bunlar ve aralarında kalan açının sinüsünü alıyorum. Sinüs 60. Fakat ben bununla sadece bu üçgenin alanını bulmuş oluyorum. Burası da bu üçgenin alanı nedir? İkisi de aynıdır. Şu tam köşegeni çizerseniz, BD köşegenini çizerseniz paralel kenarda bu iki alan birbirinin tamamen aynısıdır. O zaman ben bunu hesaplarım, bunu hesaplarım. Sonra bunu 2 ile çarparım. Cevabı bulurum. 2 ile çarparsam 1 bölü 2 ile 2 birbirini götürür. 12 kere sin 60. Sin 60 nedir? Kök 3 bölü 2'dir. Bu 2 ile de bu sadeleşir. Cevabımızı 6 kök 3 olarak alanımızı 6 kök 3 işte santimetre karesi neyse o şekilde bulmuş oluyoruz. 7. sorumuza bakalım. Burada da ABCD'miz paralel kenar. EB AE'nin 3 katı mıymış? AE EB'nin 3 katıymış. Ve alan DCBE'yi vermiş bize 30 olarak. Neyi soruyor? Bize alan ABCD'yi soruyor. Onu yazmayı unutmuşuz. Alan ABCD nedir?
Şimdi ilk başta buraya hemen gelip ne yapmanız gerekiyor? M'i yazmanız gerekiyor. M'i buraya yazdınız. O zaman AE ne oluyormuş? Bakın 3M oluyormuş. AE'ye gelip hemen 3M yazacaksınız. Aşağı kısım ne oldu toplam? 4M. O zaman gelip ben DC'ye ne yazacağım? 4M. Ve ben neyi biliyorum? DCBE'nin 30 olarak 30 değeri olduğunu biliyorum. Alan olarak 30 olduğunu biliyorum. Onu nasıl kullanabiliriz? Nasıl yazabiliriz? Şunu şöyle ayırsak, bunu böyle ayırsak. Şu kısım eğer S ise, bu kısım eğer S ise, yani M'lik kısım S görüyorsa 4M'lik kısım 4S görmek zorunda. Bunu nasıl yaptım? Bizim yüksekliğimiz dışarıdan çizdiğimiz zaman şu paralel kenar için bir tanedir. Yani H'tır. Bu H'la taban kısmı, tabandaki değer çarpılır. Yani H çarpı M bölü 2 bize alanı verecekti. S'i. Aynısını burada düşünürsek yine H aynı, sadece taban değiştiriyor. Eğer yüksekliğiniz aynı ise sizin taban kısmınıza göre, şu tabandaki kenar uzunluğunuza göre alan da ona göre değişir. Mesela M'e 4M olduğu için S'e 4S'tir. Burası 4M değil de 3M olsaydı ne olacaktı? M S görürken 3M bu sefer 3S görecekti. Şimdi S ve 4S olarak bu kısımları ayırdık. Bir bilmemiz gereken şey de şu 4S'lik alan nasıl oluşuyordu? Bir kuralımız vardı. Şöyle bir paralel kenarımız varsa ve şu ortadaki kırmızı alan neydi? Buralara S ve P alanları dersek bu kırmızı kısım S artı P alanına eşitti. O zaman şu 3M'lik kısmın gördüğü alansa, işte M S görüyorsa bu kısım 3S görecektir. 3S görecektir veya şuradan da yapabilirsiniz. Bu ve bu alanların toplamı şu ortayı vermek zorunda. Oradan da yapabilirsiniz. Şimdi 5S'in ben ne olduğunu biliyorum. Şu sarı kısmın bana vermiş adam. 5S'in 30 olduğunu biliyorum. O zaman S buradan ne geliyor? S buradan 6 santimetre kare. Yani S alanımız 6'ymış. O zaman 3M 18'lik bir alana denk gelir. Bize toplam alan ABCD'yi soruyordu. Bu sarı kısım zaten 30 ise ona bir de 18 ekleyeceğiz. Cevabımızı bu şekilde bulmuş olacağız. Cevabımız 48'dir. 8. sorumuza bakalım. Yine ABCD'miz paralel kenar. AB 2 tane EF'ye eşitmiş. Hemen o zaman şuna gelip EF'ye M diyebilir miyim? EF'ye M demeyelim, 2M diyelim. Daha güzel bir şey olacak çünkü. EF'ye 2M diyelim. AB de o zaman neymiş? 4M'miş. Yani AB'miz de o zaman 4M'miş. Şimdi şu DE ve FC kısımlarını bilmiyorum. Oralara da mesela MM diye şu an diyebilirim.
Vermemesine rağmen diyebilirim. Belki burasını bilemeyiz. Burası m bölü 2, burası 3m bölü 2'dir. Ama şundan eminim. Bu ikisinin toplamı zaten ne yapmak zorunda? DE ve FC'nin toplamı. Şuraya mesela x, y dersek bu x artı y kesinlikle 2m olmak zorunda. 2m olmak zorunda. Ve alan kısmında, alan sorularında buralara eşitlik verebilirsiniz. Neden yaptığımı biraz sonra göstereceğim. Bize alan KAB'yi 16 vermiş. Ve şurada ben neyi biliyorum? Bakın burada bir ne var? Kelebek var. 2m bölü 4m. Kenarların oranı nedir? 1 bölü 2'dir. Benzerlikte kenarların oranının karesi bize alanların oranını veriyordu. Yani alanların arasındaki olan oran 1 bölü 4'müş. Burada şu kırmızı kısma EFK üçgeninin kısmına o zaman ben 4 olarak yazabilirim alanı. Şu K'dan C'ye ve D'ye çizgiler çekersem 2M kaç görüyormuş? 4'lük bir alan. O zaman M kaçlık bir alan görür? 2'lik bir alan görür. Buradaki M de yine 2'lik bir alan görür. Toplam kaç yaptı burası? 8. Burası kaç? 16. Bu ikisinin toplamı ne yapacak? Şuraya da ne diyelim? Buranın alanına da X, buranın alanına da Y diyelim. X artı Y alanlarının toplamı eşit olacak 8 artı 16'ya. Yani 24. Yani bu alanlar, şu bulduğumuz alanlar 24 toplam alanın yarısı zaten. O zaman bize alan ABCD'yi soruyor bu soruda. Alan ABCD nedir diye soruyor. O da 24'ün 2 katı. O zaman 48 olarak da cevabı bulmuş oluyoruz. 9. sorumuz yine ABCD paralel kenar. DF'yi FC eşittir 2DF demiş. FC'yi biz DF'ye gelip M dersek FC 2M'miş. O zaman AB'ye gelip ben 3M yazabilirim. Çünkü paralel kenarda karşılıklı kenarlar eşit. Ve şu 6'yı vermiş, 8'i vermiş. Alan ABCD'yi soruyor. Burada yapmanız gereken tek şey şu çizgiyi çizmek. Bu çizgiyi çizdikten sonra şu tabanı biliyorum bakın. Şuradaki üçgene dikkat. Şurada çizdiğim, sarıyla çizdiğim üçgene çok dikkat edin. Buradaki yükseklik çarpı şu taban, şu çizdiğim taban, şu çizdiğim taban, yükseklik çarpı taban bölü 2 neyi veriyordu bana üçgende? A çarpı H bölü 2 alanı veriyordu. Ben şu sarı kısmın alanını 6 çarpı 8 bölü 2'den rahatlıkla bulabilirim ki o da 24 yapar. Artık şu kısımda işim bitti. Hatta şöyle şu kısmı birazcık silelim. 2M'lik bir kenar neyi görüyormuş? 24'lük bir alan görüyormuş. O zaman M'lik bir kenar kaçlık bir alan görecek? Onun yarısı kadar. Yani 12'lik bir alan görecek. Şu AC'miz ne? Köşegen. Köşegenin bir tarafında toplam alan, yani şu tarafında toplam alan ne? 36. O zaman burasında da 36 olmak zorunda. Yani toplam alanımız 36 çarpı 2'den 72 olarak bulmuş olunur. Son sorumuz ABCD paralelkenar DF 4 tane EF'ye eşitmiş. O zaman EF'ye M diyelim. DF'ye ise 4M diyelim. Alan ABCD'yi 100 vermiş. Yani biz bu sefer toplam alanı biliyoruz. Toplam alanını 100 olarak vermiş. Burada ne yapmamız gerekiyor? Burada şöyle bir şey yapabiliriz. Şurayı çizdiğim anda ve burayı da işte maviyle tamamen boyayalım. Maviyle boyayalım. Şu ortadaki DEC, evet DEC, şu maviyle boyadığım kısım toplam paralelkenar alanının yarısı kadardır. Şu maviyle boyadığım kısım. O zaman buranın alanı 50'dir. 50'dir. Ve burada bunu 50 olarak şöyle dışarıda yazalım. Çünkü içeride işlemler yapacağım. Ama dediğim gibi bu hem bu kısmın hem bu kısmın toplam alanı 50. Mavi kısmın tamamı 50. M'lik bir taban S'lik bir alan görür. Şu mavi üçgen için 4 M'lik bir kenar kısmı ise 4 S'lik bir alan görür. Ve biz bu 5S'in ne olduğunu bulduk. 5S eşittir 50. O zaman S nedir? 10'dur. Bize adam neyi soruyor? DFC'yi soruyor. Yani şu sarı kısmı soruyordu. Ben tabii maviye boyamadan önce. Ve orası da nedir? 4S'tir. S'i bulduk zaten. 4S. S'i de 10 bulmuştuk. Alanımızın o zaman cevabı, yani DFC'nin alanı 40 olarak bulunuyor. Bir de bonus sorumuz varmış. Son olarak ona da bakalım. ABCD paralelkenar FC 5 tane FB'ye eşitmiş. FB'ye gelip M yazacağım. FC'ye de 5M yazacağım. O zaman yukarısı ne oluyor? 6M oluyor. Ve bize bu sefer yine alan ABCD'yi, yani tamamını 48 olarak vermiş. O zaman ne yapabiliriz? Şöyle ayırmalar yapalım yine. Yani soruları daha çözdükçe, çok fazla soru çözdükçe bunları nerelerden ayırmanız gerektiğini siz daha rahat bir şekilde hissedebileceksiniz. O zaman şu kısmı da maviyle boyayalım. Bu maviyle yaptığım, çizdiğim üçgeni maviyle boyayalım. Ve bu mavi yapı tüm alanın neyiydi? Yarısıydı. Tüm alan neymiş? 48'miş. O zaman burası 24'tür. Geriye kalan şu 5 ve m'lik kısımda yine ne olması gerekiyor? 24 olması gerekiyor. 6M 24 ise şu m'lik kısım acaba ne görür? Neden 6M yaptım? Çünkü 5M ve m'lik kısım var. Şurası atıyorum 5S ise burası S olmak zorunda. O zaman 6S, yani 6S 24'müş. S ne geliyor buradan? 4 geliyor. M'lik bir kenar. Yani S gördüğü için burası 4 oluyor. Burası S'ti, burası 5S'ti. O zaman burası 4 oldu. Burası ne olacak o zaman geriye? 24'ten ne kalır buraya? 20 kalır. Toplamı 24 olacağı için, bura ve buranın toplamı 24 olacağı için şu kısma 20 kalır. O da taban kısımları aynı olduğu için, bakın bu kısımlar aynı olduğu için 10, 10 olarak dağılmış olur. Neden öyle oldu? İşte şu kısımlara da gelip x, x derseniz x'lik bir kısım S görür. X'lik bir kısım S görürse veya S demiştik öbürüne, P de diyebilirsiniz. Bu alan P ise bu alan P ise 2P'nin ben 20 olduğunu buldum. Veya diğer türlü bakarsanız 5S'in işte 20 olduğunu buldum. Oradan da yarıya böldüğünüz zaman burası 10 olarak bulunmuş olur. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Sizler de bu konuyla ilgili daha iyi kavramak için bol bol çözümlü, çözümlü olması önemli. Çözümlü soru çözün. Oradan kendiniz de sorular üzerinden, çözümler üzerinden tekrar anlamaya, bunları oturtmaya çalışın kendiniz için. Videoyu beğendiyseniz beğeni, yorum yapmayı, kanalımızdan arkadaşlarınıza bahsetmeyi, Facebook, Instagram'da kanalı takip etmeyi ve kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Bir dahaki derste görüşmek üzere arkadaşlar.